Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir karışık alışveriş videosu çekiyorum. Bu başlıklarımız giyim, olmazsa olmazımız kozmetik ve kırtasiye alışverişimiz. LC Waikiki'den ve Koton, Gratis ve NT'den aldım. Tabii ki de Gratis vazgeçilmez mağazamız olan bir şey. Bu video uzun bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden lafı uzatmadan hemen videoya başlayalım diyorum. İyi seyirler. İlk olarak iki tane poşet alıyorum elime. Giyimden başlamak istiyorum. Koton ve LC Waikiki poşeti. Ben ilk başta LC Waikiki'den başlayayım. LC Waikiki'den aldığım üstümde bir tane şey var. Onu en son göstereceğim. Zaten giyim olarak pek bir şey almadım. Bir tane beyaz kot şort aldım. Doğum günü hediyelerim video. Bundan sonra da doğum günü hediyelerim videosu çekeceğim. Doğum günü hediyelerimin mesela bluzun, şortun altına bu şekilde kot şortlara ihtiyacım var. Aslında benim kot şortum vardı. Ama böyle renkli almak istedim ve bir tanesini beyaz aldım. Diğerini de kotondan aldım. Başka şort bulamadım. Ben aslında beyaz alacaktım. Pembe alacaktım. Mavi alacaktım. Bir de sarı alacaktım. Varsa kırmızı alacaktım ama maalesef hiçbir renk bana uymadı. Yani uydu, görünümünü hiç sevmedik. Neyse ama bu şort gerçekten çok güzel, bir videomda kullanırım ve size gösteririm. Yani giyerim, size gösteririm diye düşünüyorum. Bakalım yapabilir miyim? Sonra LC Waikiki'den ikinci aldığım şey bu şekilde bir tişört. Lost in the Star. Ne demek bilmiyorum. Ama araştıracağım en yakın zamanda. Bu şekilde kenarları böyle beyaz. Böyle tül gibi. Ve önü kısa, arkası uzun şeklinde. Gerçekten güzel. Ben genellikle hep yazlık aldım. Çünkü yazlık kıyafete ihtiyacım vardı. Ve eğer Didim'e gidersek gerçekten ihtiyacım olacaktı. Neyse, LC Waikiki'den bir de bu üst üste giyilen şeylerden, tişörtlerden aldım. Bu şekilde. Bu şekilde pembe içi. Neyse, sonra Koton'a geçelim. Koton'dan iki parça aldım. Bir tane bu şekilde kelebekli bir şort aldım. Gerçekten güzel bir şort. Bence de gayet güzel duruyor. Aldıklarımı gerçekten çok sevdim. Ve bir tane çok tatlış bir tişört olan Mickey Mouse'lu bir tişört aldım. Ben bu şekilde hani çocuksu, yani Mickey Mouse'dur, Tweety'li, o şekilde tişörtleri çok severim. Ben de bunu görünce hani beyaz rengi gerçekten güzel. Hemen kaçırmayayım dedim. Hem indirimdeydi.
Evet, şimdi gelelim. Neye gelelim? Kırtasiyeye gelelim. Kırtasiye alışverişimi dediğim gibi sadece NT'den yaptım. Az bir şey aldım. Bu şekilde fazla almadım. 1, 2, 3, 4 parça bir şey aldım. İlk göstereceğim Caretta'dan 2 tane tükenmez kalem. Aslında benim tükenmez kalemlerim vardı. Noki'den onlu set almıştım ben. İlk yılın başındayken, yani okullar başlamadan bir hafta önce kırtasiye alışverişine çıktığım zaman. Ama onların mürekkebi bitti, uçları hani yamuldu, şey oldu, çıktı. Bu sefer Caretta'nın kalemlerine şans vermek istedim. Bakalım bu kalemler Noki'de yaşadığım gibi çıkacak mı? Hem bunlar gayet kullanışlı. İnşallah bunlar da o Noki'nin kalemleri gibi hani uçları kırılmaz. Neyse, burası pembe. Hatta şöyle bir deneyeyim. Bu şekilde bir renk. Pembe, pembe kamerada pek gözüküyor mu bilmiyorum ama gözüküyordur. Şeyde bu şekilde fosforlu kalem veya test kontrolü gibi. Test kontrol etmek için. Bu da şu şekilde. Pembe rengi benim en sevdiğim ikinci renktir bu arada. Mavi renk en sevdiğim renktir. Koyu açık fark etmiyor. Burası da bu şekilde normal ince. Şu şekilde. Burası da kalın yuvarlak. Ay. Bu şu şekilde. Gerçekten güzel iki renk. Bence güzel çıkacaklar diye düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Sonra ben not defterimi kaybetmiştim. Hem de gerçekten güzel bir not defteriydi. Üstünde İstanbul ne vardı? Galata Kulesi vardı galiba. Bilmiyorum. Galata Kulesi vardı İstanbul. Neyse. Ben de o kaybolmuştu. Ben de Alfa'nın 80 yaprak çizgili not defterini almaya karar verdim. Bu şekilde üstlerine tarihlerinizi yazabiliyorsunuz. Ben ilk yazılarımı, ödevlerimi yazdım bile. Yeni aldığım kalemlerle. Buraya da ikinci sınavlarımı ve birinci sınavlarımı yazacağım. Burada 21 Nisan matematik sınavım varmış. 15 Nisan'da da analizim varmış. Bu şekilde bir not defteri aldım.
Bir de fosforlu kalem seti aldım. Aslında bunun turuncu, sarı, yeşil ve pembesinin setini almıştım ben. Moru ve mavisi yoktu. Bu şekilde aynı bu kılıfta gelmişti. Ama bu sefer onların mürekkebi bitmişti. O yüzden ben de alayım dedim. Tüm hepsinin renklerini göstereceğim bu kağıtta. İlk olarak açık mavininkini göstereyim. Arkalarında mürekkepleri de var. Dolu dolu hepsi. En sevdiğimden en sevmediğim renge doğru sıraladım. Buradan da bulabilirsiniz. Mavi, pembe, mor, yeşil, sarı, turuncu. Fosforlu mavi şu şekilde. Bu arada o Coretta'nın kalemlerine, renklerine pek yani mavisi, bu açık mavi, bu koyu mavi, bu pembeler de aynı tonda pembe değil, bu da moru. Bunlar Fluorescent marker. Bilmiyorum. Kesin ben yine yanlış okuyorsun. Yanlış okuyorum. Fluorescent. Moru da şöyle bir rengi var morunda. Bu da yeşili. Yeşili de bu şekilde bir renk. Bu arada pembe de sarı pek gözükmedi. Bu şekilde. Ve son kalemimiz olan turuncu. Bu arada arkadan gelen ses çamaşır makinesi. Bu şekilde bir turuncu rengi var. Sonuç olarak ben bu kalemleri sevdim. Böyle set halinde olması da güzel. NT'de bu kadar da dediğim gibi NT'den fazla bir şey almadım. Sadece ihtiyacım olanları aldım. Şimdi gelelim asıl bu kanalın açılış sebebi olan kozmetik. Gratis alışverişine. Gratis alışverişinde pek fazla bir şey almadım. 17 lira 75 kuruş küsür, 17 lira 75 kuruştu. Fiyatlarını hatırlıyorum. Bu arada bunun fiyatı 4,5 mu öyle bir şeylerdi. Tam hepsini hatırlamıyorum. Fişlerini attım zaten. İlk olarak elime neredeyse her gratis alışverişinde, neredeyse diyorum. Neredeyse her gratis alışverişinde aldığım Bendi'nin makyaj temizleme pamuklarından aldım. Aslında peeling tanecikli alacaktım. Peeling tanecikli yokmuş. Ben de normal her gün, yani her seferinde aldığım makyaj temizleme pamuklarını aldım. Bu şekilde açtım.
Bu şekilde normal dairesel pamuklarından satın aldım. Bunların tanesi bu şekilde 2,85. Bir de bunların bu şekilde bir özelliği var. Bir tanesini üstten bir tanesini alttan tutup bir tanesini üstten bir tanesini alttan tutup kilitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde herhangi bir dökülme yapmıyor. Arkasında da gratis şey var. Gerçekten güzeller. Yeni açtım. Sonra Benli'nin 3 adet önce kampanyasından yararlanarak 3 adet ıslak mendil aldım. Benim ıslak mendillerim aslında vardı. Ama maalesef bittiler. İçinde 10 adet olduğu için her gratis alışverişimde almam gerekiyor bunlardan. Bir tanesini, üçünü de makyaj masamda yani makyaj şeyimde bulunduracağım ama bir tanesini yanıma okula alırım tabii ki de diyorum. 3 al 2 öde kampanyası dediğim gibi 1.95'e bir fiyatı vardı. 1.95'ti galiba. Evet, 1.95'ti. Bu şekilde her geçen gratis alışverişimde bunları almıştım. Bitti. Yeniden almak istedim. Sonra Benri'nin yine el ve vücut kremi, portakal çiçeği ve bal özlü kreminden aldım. Bu hem el hem de yüz kremi. Yok. Hem el hem de yüz vücut kremi. Bu şekilde. Korumasını çıkarmayacağım. Annem korumalarında bir sebep vardır dedi. O yüzden korumasını atmayacağım. Gerçekten çok güzel kokan bir krem bu. Tatilde bu şekilde mini el kremleri götüreceğim ben. Bu şekilde daha fazla yer elde etmiş olacağım. Son iki ürünümüz. Dove'un Dove Original Deo Spray Deodorant Deo Spray'i. İçerdiği 1/4 nemlendirici krem cildinize bakım yaparken gün boyu maksimum kuruluk ve korunma sağlar. İçerdiği cildi besleyici maddelere koltuk altı cildinin güzel ve yumuşak olmasını sağlar. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Ozon tabakasına zarar verdiği bilinen itici gazlar içermez, alkol içermezmiş. Kullanmadan önce çalkalayacağız. Giysilerimizin üzerine püskürtmeyeceğiz. Leke yapabilirmiş. Öyle öyle. Yüze ve göze geldiğinde bol suyla şey yapın diyor. Şimdi durulayın diyor. Neyse.
Kapağının rengi de çok tatlıymış. Çok en sevdiğim mavi tonu benim. Bunun tatil çok kolay alevleniyormuş. İçinde de vitamin E varmış. Neyse, ben bu şekilde bununla çok almak istiyorum çünkü tatilde parfüm götüremeyeceğime göre, büyük deodorantlarımı da götüremeyeceğime göre bunu götürürüm diyorum. Ki bu bana tatilde galiba yeter. Bir tane de minik küçük parfüm alacağım yanıma. Tatil çantamda ne var videosu çekeceğim zaten. Bu arada tatile gidersek, yani Didim'e gidersek çekerim. Böyle otele falan gidersek çekmem. Neyse, gratis. Bu arada bunun fiyatı da 2.95'ti. Bunun fiyatı 1.75'ti. Sonra bir Biotin'in Body Care, Strawberry Body Care demişim. Bir lip balmını aldım. Bu lip balm bu şekilde. Yani hani buradan ileri kapanmıyor. Bu şekilde kapatıyorsun ama buraya herhangi bir bulaşma yapmıyor. Benim lip balm'a aslında ihtiyacım yoktu. İlk Gratis'e gittiğim andan beri bunlar benim gözümde, yani Tweety'lisi falan. Üstünde de bu şekilde var. Tweety'lisi kalmamıştı sanırım. Aslında üstünde Tweety'li olanı alacaktım. Ama sonra bunu alayım dedim. Bu kesinlikle burada görüldüğü kırmızı gibi bir kırmızılık vermiyor. Hani hatta çok az bir ışıltı veriyor diyebilirim. Nivea'nın lip balmı bayağı renk veriyor. Çünkü hatta ben süreyim de. Bu şekilde duruyor dudağımda, çok güzel bir renk. Kokusu zaten muhteşem. Bu ürüne ben bir şans vermek istedim. Bakalım deneyince yorumlarım ne olacak. Bu arada ben favorilerim videosu da yakında çekeceğim. Yani bu yeni ürünlerimi de eğer anlarsam onları da belki içine koyarım. Ürün yorumlarım diye. Neyse, benim alışverişim bu kadardı. Sanırım toplam 130 küsür bir fiyat tuttu. Hepsi 140 veya 130 lira. Ama olsun. Bunlar benim doğum günü paralarımdı. Ben de istediğim gibi harcayayım dedim. Nasıl olsa benim doğum günüm. İstediğim her şeyi alabilirim. Buna da tüm aile şeylerim izin verdi. Babam, annem falan. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yeni videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.